Evet, merhaba arkadaşlar ve bu bölümde sizlere havai fişek yapmayı göstereceğim. İlk olarak barutumuzu şuraya koyuyoruz. İstediğimiz boyaları şu şekilde koyduktan sonra etrafına alıyoruz. Hop hop. Daha sonra bu havai fişek yıldızını buraya koyduktan sonra kağıdı üstte, altına da barut koyduktan sonra alıyoruz havai fişeğimizi. İşte gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Gerçekten çok güzel renkleri var. Ancak ve ancak şöyle bir şey var ki şöyle daha güzel gözüküyor bence. Blokta takılıp kalıyor. Bakın şimdi patladığında ne güzel bir şey çıkıyor. İşte çok güzel. Bunu e, faction, faction serverlarda falan çok yapıyorlar. Mesela Freakcraft, neyse neyse sus. Reklam yok, reklam yok. Bu arada Berkay geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, işte gördüğünüz gibi çok çok güzel bir görünüş oluyor.
En güzel vallahi böyle.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.